D H T V ekranlarında bir konu bir konuk devam ediyor değerli izleyenler. Şimdi koronavirüs gündemin ilk başlığı biliyorsunuz ee, ve bu konuyla ilgili psikolojik olarak da çok fazla etkileniyoruz. Her boyutuyla psikolojimizde bir etkisi söz konusu. Konuşmaya devam edeceğiz. Uzman psikolojik danışman ve psikoterapist değerli Selma Akbulut konuğum. Devam edelim. Şimdi koronafobi diye bir e, durum var dedik. Şimdi fobilerle ilgili, takıntılarla ilgili bunun sonrasında işte takıntısı olan kişilerin nasıl zorluklar yaşayacağına değindik ama e, bugün haber merkezimize gelen bir başlık vardı. Oldukça da ilginç buldum ben bunu. Yaşlılar çok fazla dışarı çıktıkları için, ki bunu ben de gözlemledim. Aslında çok ciddi bir risk grubunu oluşturuyorlar. Yani onlar daha fazla risk grubu içerisinde. Buna rağmen banklarda oturdukları için e, tabii onlar da evde sıkılıyorlardır büyük bir ihtimalle, bu nedenle dışarı çıkıyorlar ama bankları kaldırdılar Denizli'de. Bu tüm ulusal gündeme de yansıdı. Bir taraftan da böyle bir rahatlığımız da var.
Evet.
Yani ben de geçen gün işe gelirken fark ettim, otobüste, toplu taşımada üç kişiyiz muhtemelen benimle yaşıt olan, on kişiyiz otobüste, artık boş, insanlar çıkmıyor belli ki. Kalan yedi kişi yaşlı.
Evet.
Şimdi bu, <laughs> bunu ne yapacağız? Birçok kişi de söylüyor ya, annem babam beni dinlemiyor. Hani bana bir şey olmaz, ne olacak ki diye bakıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bunu nasıl halledeceğiz?
Eee, şimdi Eylem şöyle bir nokta oluyor ki umarım doğru ifade ederim bunu, do- doğru ifade edebilirim bunu.
Hı hı.
Eee, artık kaybedecek bir şeylerinin gitgide hani, eee, azalıyor olması kişilerde daha da cesaretli, daha da artık hani biraz daha cesur olmalarını sağlayabiliyor.
Hı.
Eee, tabii ki de hani, eee, biraz da, eee, bu durum içerisinde hani kendilerin bir kişi bir şey, bir problemle daha yüzleşmeden hani bunun kendisine gelme olasılığını, e, yokmuş gibi varsayıyor.
Hı hı.
Yani bu sadece bu konuda değil.
İnkar.
Hani her noktada da hani komşu kanser olur sanki hiç kişiye gelmeyecekmişçesine hani, e, çok abes karşılar ama sanki ona hiç uğramayacak ya da başka bir kaza olur hani sanki hani, e, ona hiç gelmeyecek böyle bir durum gibisine.
Hı. Hı.
Böyle bir düşünce eylemine girilebiliniyor.
Hı hı.
E, tabii ki burada da hani, e, bazı şeylere alış, alışılmışlık da hani alışkanlıklar da ve kişilerin, e, psikoloji işte burada o kadar çok devreye giriyor ki hani psikolojik ihtiyaçlarını, e, nasıl giderdikleri ve oraya olan alışkanlıklarını sürdürme eğilimi.
Hı. Hı hı.
Çünkü şu aşamada kişiler artık rutinlerinden vazgeçtiler. Yani bir rutin vardı. Ne kadar çok belki bu rutinler hakkında, e, olumsuz düşünceler olsa da, ne kadar çok yorucu olduğu, koşuşturmalı olduğu kişiler açısından vurgulansa da, şimdi evet yaşı ileri olan kişiler kendini dışarıya bırakıyor, atıyor ama içeride olan kişiler de bir o kadar sıkılıyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Ee, ki danışanlarıma hep şunu vurgulardım ben, özellikle çocuklar noktasında ailelere hani sosyal medya kullanımı ile ilgili olarak olan şeyde hani bırakın sıkılsınlar.
Evet.
Çünkü çocuk o sıkılganlığını sürekli bu araçla giderdiği için üretkenliğe geçemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani sıkılmak aslında o kadar güzel bir duygu ki, yani sıkılmak bize şunu dile getiriyor.
Evet.
Bir şeyler üret. Yani şu andakilerle sen yetinemiyorsun, artık bir şeyler üretmeye başla diyor bize bu noktada.
Hı hı.
Şimdi bu kısımda da işte diğer stres faktörü de ne oluyor?
Hı hı.
Rutinlerimizi devam ettiremiyor olmak gündelik süreçte.
Hı.
Ee, her sabah mevcut olan işe koşuşturarak gidemiyor olmak. Evet, bu bir gün rahatlık sağlıyor, iki gün rahatlık sağlıyor ama üçüncü gün artık o söylenmelerin bir boşluk oluşuyor ve o rutin alışıyor, aranıyor.
Bir boşluk oluşmaya başlıyor. Tabii.
Yani işte bu rutinin olmaması da bir stres kaynağı, çok büyük bir stres kaynağı şu anda kişiler açısından.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, rutinlerle yaratmış olduğu sıkılmışlıkla baş edebilme konusunda.
Evet.
Bunu da eğer her krizde olduğu gibi neyi belirtiyoruz?
Hı hı.
Krizi fırsata çevirmek çok daha etken bir süreç olacaktır.
Hı hı.
Çünkü karşı karşıya kaldığımız durum tamamen hekimlerin, yani sağlık noktasındaki kişilerin, sağlık çalışanlarının geliştireceği, çalışacağı ve uzmanlıkları dahilinde olan bir kısımdır.
Evet. Hı hı.
Bunun dışında bulunan noktada olan kişiler için ne kadar çok düşünülürse düşünülsün, evde de özellikle bulunan kişiler açısından ne kadar çok haberlere bakılırsa bakılsın, bunu değiştirebilecekleri ya da bunu kontrol altına alabilecekleri ya da bunu yönlendirebilecekleri hiçbir şey yok.
Hı hı. Hiçbir şey yok. Evet.
Bu süreçte bu durumu, hani biraz önce belirttim ya inkar noktasında, bunu kabul etmek, böyle bir durum var şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunun nasıl olduğu, nereden olduğu, nereye doğru gittiği, ne olacağından ziyade şu anda sistemde böyle bir problem var. Ve biz bu durumu kabul edip şu anda bizi e, değiştiremeyeceğimiz kısımları sürekli araştırmak yerine, orayı sürekli gündeme alıp ev içerisinde vurgulamak yerine bunu biraz da evet kendi içinde fırsata çevirmek.
Durum var. Hı hı.
Bu da ne yönde bir fırsat olacaktır?
Hı hı.
Buraya da bir parantez açalım.
Hı hı.
Ee, şimdi bu süreç, bu mevzuya gelene kadar evet çok olumsuz bir sürecin içerisindeyiz.
Evet. Evet.
E, fakat tabii ki de ben terapist olarak baktığımda ve gün içerisinde sürekli danışan görme noktasında sürekli çözüm odaklı yaklaştığım için de ister istemez tabii ki de zihnim şunu da söylüyor.
Hı hı.
Yani bu bir yerde aslında aileler açısından da insanlar açısından da bir detoks süreci. Yani ne kadar da olsa, yani sonuçta e, sanırım bunu izleyicilerimiz de bu noktada bana hak vereceklerini düşünüyorum.
Değil mi? Hı hı.
İşte sürekli mutluluğu arayan bireyler, sürekli arayışta olan kişiler, yani sürekli mevcut olan işini eleştiren, artık işe gitmek istemediğini belirten, evde saatlerce uyumak istediğini dile getiren, çok yoğun çalıştığı için vicdan yapıp çocuğuyla zaman geçirmediğini belirten ya da hani bu noktada eşi tarafından dinlenilmediğini, anlaşılmadığını düşünen kişiler.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda her şey durmuş durumda. O zaman e, bu fırsatı kullanabiliriz.
Buyurun kullanın bu fırsatı. Değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi bu fırsatı kullanırken de gerçekten bir fırsat var bu süreçte yalnız.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü bu fırsatı kullanırken de en temelde ne var? E, sosyal medyayla olan kısımda e, sonuç olarak bu zamana kadar hep ne vurgulanıyordu?
Hı hı.
Çocuklar, yetişkinler, yetişkinler diyorduk işte yoruldum, o yüzden ben işte stresimi atmak için bunu kullanıyorum.
Hı.
Çocuklar e, sıkılıyorum, ne yapacağımı bilemiyorum. Şu anda ise telefonlar kendi kendini zaten durduruyor. Neden? Çünkü kişi baktıkça hep sürekli olumsuz haberleri gördükçe artık elinden bırakmak istiyor.
Hı hı.
Yani sürekli bir uyarıya, ikaza artık çok fazla gerek yok.
Hı hı.
Bırakmazsa da zaten vücut artık belirli tepkileri vermeye başlıyor. O kaygıyla birlikte nefes alamadığını hissedip bir sanki ateş basıyormuş gibi oluyor.
Evet. Hı hı.
Yani her an diyor ki acaba bende de mi var? Aslında bu tamamen düşüncenin bedensel tepki olarak dışarıya yansıması ve bunu kaygıyla birleştiriyor.
Hı hı. Dışarıya çıkmasın. Hı hı.
Şimdi ne yapılabilir ev içerisindeki süreçte? Yani bizim şu anda buna odaklanmamız, çok daha koruyucu önlemleri aldıktan sonra buna odaklanmamız çok daha çözüm odaklı olacaktır ve krizi fırsata çevirebiliriz.
Hı hı.
Yani dezavantajı avantaja çevirebiliriz bu süreçte.
Evet.
Eğer eşler birbirlerinden uzaklaştıklarını düşünüyorlarsa birbirlerini denemeyi, e, dinlemeyi tercih edebilirler. Ya da birbirlerine çok iyi anlaştığını düşünen çiftler varsa aynı ev içerisinde belki de görecekler ki hiç o kadar da anlaşamadıklarını, yani bu evliliğin tekrardan bir gözden geçirilmesi gerektiğini veya çocuğuyla zaman yetiştiremediği için ilgilenemediğini düşünen ebeveyn aslında bir araya geldiğinde çocuğuyla aslında oyun oynamayı bilmediğini ve aslında zaman olmadığı için değil, çocuğuyla gerçekten ilgilenemediğini fark edecek.
Hı hı. Hı hı.
Veya e, ailesinin kendisiyle ilgilenemediğini düşünen, düşünen çocuk, ilgilenmediğini düşünen çocuk belki de aslında zaman olsaydı ne kadar çok ilgilenebildiklerini görecek.
Hı hı.
Yani bu süreç birazcık daha söylemlerin yüzleşmesiyle birlikte gerçekçi boyutta bundan sonrasında bu süreçten çıktığımızda, ki çıkacağız buna inanıyorum, çıktığımızda bu süreçten biz artık kendi dinamiğimiz, kendi sürecimiz, yaşantıdaki kendimizi dinlediğimizde biz nereye doğru gidiyoruz?
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Aslında baktığımızda kendimizi dinlemek için çok büyük bir fırsat var.
Tabii.
Yani e, artık hani önümüze alıp şöyle bir e, ev içerisindeki sürecimizde kendimizi dinlediğimizde biz hedeflerimizin içinde miydik?
Hı hı.
Yoksa aslında hedeflerimize çok uzaktan bakıyoruz, kendimizi kandırıyoruz, sürekli koşu bandında koştururken hani hiçbir yere ulaşamayacağımız bir süreç içinde miydik?
Hı hı. Girift bir hale mi gelmişti artık bu, değil mi?
Ya da yani biz neredeydik? Buna dışarıdan bakacağımız, kuş bakışı bakacağımız bir süreçteyiz artık.
Hı hı.
Kendi dinamiğimizde, kendi süreçlerimizde, değerlerimizin giderek hani dağılmaya başladığını konuştuğumuz bundan önceki süreçlerimizde artık aile olma kavramına daha çok gün yüzünde olan, istenilse de bu şekilde, istenilmese de bu şekilde artık aile iç içe.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
O zaman şimdi gündemde ne var? Aile içi iletişimi pekiştirmek. Yani şu anda bireyler aile içi iletişiminin ne boyutta olduğuyla yüzleşme durumunda.
Pekiştirme. Hı hı. Hı hı.
Bunu faydalı bir hale getirmek adına da neler yapılabilir?
Ev içerisindeki oyunlar arttırılabilir.
Hı hı.
E, TÜBİTAK sayfasını açtı. Hani burayla ilgili kanallara girip arşivler karıştırılabilir. Hani bu süreçte.
Hı hı.
E, buna benzer diğer kanallarda hani birçok noktada destek vermeye çalışıyor.
Evet.
Çocuklarla birlikte hani, e, ev içerisinde çok basit oyunlar oynanılabilir. Eşler birbirini dinleyebilir. Uyuyabilirsiniz saatlerce. Vücudunuzu dinlendirebilirsiniz. Gerçekten bir uykuya mı ihtiyacınız var? Yorgun musunuz?
Hı hı.
Yoksa aslında sizi düşünceler mi yoruyormuş? Bunları fark edebilirsiniz. Yani bu anlamda da çok büyük bir şekilde değerlendirilecektir. Bunları pekiştirebiliriz diye düşünüyorum.
Bu süreç. Kesinlikle. Şimdi siz anlattıkça benim tabii aklımda, e, bu arada belirteyim değerli izleyenler, önümüzdeki süreçte e, bizler de artık vardiyalı bir şekilde çalışmaya başlayacağız D H T V'de. E, bunun sebebi de bizlerin de e, korunması gerekiyor. Bu anlamda yöneticilerimize de ben teşekkür etmek istiyorum. Onlar da bizim sağlığımızı düşünerek böyle bir sistem geliştirdiler. Şimdi benim de evde kalacağım bir süreç başlayacak. O sürede neler yapacağım ben şimdiden planlayıp programladım. Çünkü elimde bir kitap var. Onu bitirmem gerekiyor. <laughs> Hazırlamam gereken ve üzerinde çalışmam gereken bazı konular var.
Evet.
Bunlar üzerinde çalışmam gerekiyor diye siz anlatırken benim aklımda hep onlar geçiyordu.
Çok doğru bir noktadan başlamışsın Eylem, lafını kestim ama planlamak bu konuda çok önemli.
Hı.
Çünkü her gün ne yapacağını bilememek de başka bir belirsizlik getirip boşa zaman geçirmeyi sağlayacaktır.
Hı hı. Tabii.
Bu da kişide daha çok stres yaratacaktır.
Hı hı. Sıkıntı yaratacak.
Bu süreci planlarsanız eğer nasıl verimli bir hale getirebilirsiniz ölçütünde, bunu fırsata çevirdiğinizde dışarıdaki kaygı da en azından bundan biraz daha faydalandığınızı fark ederseniz stres düzeyinizi de birazcık daha dengelemiş olacaksınız.
Hı hı. Hı hı.
Artı sıkılmışlığı bu şekilde verimliliğe döndürdüğü zaman dışarıya çıkma ihtiyacı da kalmayacaktır.
Kalmayacak tabii ki.
Çünkü diğer bir riskli durum var ki bu boyutta hekimler, sağlık çalışanları şu anda çok ciddi risk altındalar.
Hı hı. Evet, evet.
Yani e, bizler ev içerisinde belki kendi işlerimizi devam ettirebilirken ya da ev içerisinde bu sıkılganlığı gidermeye çalışırken dışarıya atılan her adım onlar açısından daha büyük bir risk olacak ve onlar şu anda direkt olarak bu virüsle birebir karşı karşıya kalma boyutunda acaba eve, çocuğuma, eşime bu virüsü taşır mıyım kaygısıyla birlikte işlerini yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı. Risk. Çok büyük hem de. Diye düşünüyorlar. Hı hı.
Bu yüzden hekimlere de destek olmak açısından, çünkü bir yerde bu sürecin devamında diğer stres yaratan faktör de şu olacak: damgalama süreci. Hem virüse karşı olan kişilerin, karantinaya alınan kişilerin, hem hekimlerin, çünkü onlarla bir arada olduğu için hani bu, bu durumda birazcık daha damgalanmaları, yani etiketlenmeleri söz konusu olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu da psikolojik anlamda onların biraz daha olumsuzluk yaşamalarını sağlayacak ki ruh sağlığı açısından destek almaları çok çok önemli. Belki grup anlamında bir destek sürecine girilmesi çok daha sağlıklı olacaktır.
Hı hı.
Ve onlara destek olmak amacıyla da hem öncelikli olarak kendimizi korumak ve buna bağlı olarak da dışarıdaki insanları koruyarak hani bu sorumluluğu, bu da sosyal bir sorumluluktur.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hekimlerimizi korumak açısından ve işlerini çok daha rahat bir şekilde yapabilmeleri açısından destek olmamız gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum ben de size.
Ee, şimdi az önce sosyal uzaklaşma ve aile içerisindeki etkisinin e, pozitif yönde nasıl olabileceğini e, aktardık izleyenlerimize ama burada çocuklar gerçekten çok önemli.
Hı hı.
E, çocuklar etkilenmiyor diyoruz.
Evet.
Hayır, etkilenebilirler. Böyle bir yani e, bünyesi zayıf olan bir çocuğun etkilenme ihtimali var. Uzmanlar bunu söylüyor. Yaşınız kaç olursa olsun, şimdi altmış beş yaş üstünde bir risk söz konusu, hatta altmış olarak açıklanıyor. Ee, söz konusu ama bunun dışındaki kişilerde risk yoktur, olmaz gibi bir durumda söz konusu değil. Bir de çocuklarda e, benim geleceğe dair izlediğim en e, orijinal filmlerden birisi Mad Max'tir.
Hı hı.
Çünkü orada tabiatı yok ettikten sonra gerçekten insanların neye ihtiyaç duyup neleri alabilmek için birbirleriyle savaştıklarını gördüm. Yani orada toprak yoktu, ülke yoktu, e, sınır yoktu ama yeme, içme ve çocukların sağlığı çok önemli. Yani bitkilerin olmaması. Bunlar hep dikkatimizi çekiyor. Şimdi biz bunları filmlerde görmeye alıştık ama şu an aslına bakarsanız o filmlerde yaşadıklarımıza çok paralel şeyler yaşıyoruz. Çocuklar da haliyle bundan etkileniyor. Sadece e, çocuklar değil, eminim ergenlik çağındaki e, artık yeni nesil gençlerimiz de çok etkileniyor. Nasıl anlatacağız onlara? Gelecekle ilgili kaygıları olacak büyük bir ihtimalle hepsinin.
Hı hı. Olacak. Şimdi gelecekle ilgili kaygıları doğuran da beraberinde ne olacak? Ebeveynlerinin yani yetişkinlerin tepkisi, kaygıyı kar- nasıl karşıladıkları, kaygıyı nasıl anlamlandırdıkları, bu kaygıya karşı, bu kriz sürecine karşı nasıl yaklaştıkları, orada kullandığı ifadeler ve önlem süreçleri.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, aslında birçoğu birbirine benziyor. Örneğin çocuğu bir cinsel istismardan korurken kurulan ifadeler, ee, örneğin obsesyonları, takıntıları olan ebeveynin çocuğu e, mikroplardan korurken kurduğu ifadeler ki şu anda bunlar daha çok nüksetmiş durumda hani.
Hı hı.
Ya da çocuğu yabancılardan korurken kurulan ifadeler.
Hı hı.
Hep nasıl oluyor? Çocuğa yukarıdan bakan bir ifadeyle onları koruma eyleminin çok önemli olduğunu böyle sert, vurgulu ifadelerle hani aman mikroplara dikkat et.
Hı hı.
Yani o mikrop kavramının özellikle altının çiziliyor olması ya da bir istismar konusunda aman yabancılara dikkat et olarak ifadelendiriliyor olması, e, ebeveyn sanıyor ki hani yani ben çocuğa bunu bu şekilde ifade edersem beni daha iyi anlayacak ve daha çok dikkat edecek.
Hı hı. Hı hı. Yok, daha çok kaygılanacak.
Evet.
<laughs> Ne yazık ki.
Çünkü karşımızdaki bir çocuk.
Evet.
Yani çocuk e, zaten çocuğun en temel sürecindeki inançları nelerdir? Hep böyle bir suçluluk, hep böyle bir sorumluluk, hani böyle hep suçlanılma kaygısı duyar.
Hı hı.
Ve bu şekilde ifade edildiğinde de şimdi çocuk süreci bizim kadar etkin e, çözümleyemiyor. Zaten çocuk temelinde kaygılı.
Çözümleyemiyor tabii.
Yani anneye bağlı, babaya bağlı, gelişimi onunla birlikte, hani onu kaybetme kaygıları var.
Hı hı.
Hani sürekli bunun vurgulanıyor olması çocuğun hem anneyi babayı kaybetme kaygısına, onun ne olacağına, hani ortada kalıp kalmayacağına, eğer yanlış bir şey yaparsa onun yüzünden onların üzüleceğine, hani onun kendisini suçlu hissedeceğine daha çok algısı yönelecektir ki bu da ebeveynin zaten istediğini değil istemediği sonuçları doğurur.
Hı hı. Tabii.
Çünkü çocuk da bu defa daha çok o olumsuz durum pekiştirilir.
Hı hı. Evet.
Şimdi aile derken dokunma, çocuk istemsiz bir şekilde zihinsel olarak şunu dokunmamam gerekiyor ve zihne giden bu düşünce yapısı çocuğu istemsiz bir şekilde oraya dokunmaya iter.
Hı hı.
Yani bu artık çocuğun kontrol ettiği değil, kontrol edemediği bir durum olacaktır.
Hı hı.
Bu yüzden bu durumu çocuklarımıza aktarırken her ayrıntıyı vermek zorunda değiliz onlara. Yani şu anda hani işte dünyada çok kötü bir salgın var ve bu ses tonuyla, özellikle bu ses tonunu kullanıyorum hani.
Evet.
İşte çok kötü bir salgın var şu anda dünyada, çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bak hatırlıyor musun ben sana alışveriş merkezlerine girdiğinde nasıl uyarıyordum, tuvaletlere girdiğinde dokunma diyordum.
Hı hı.
Bak gördün mü, oradan da beslenebilir ebeveyn hemen hani. İşte bu yüzden diyordum.
Hı hı.
İşte bak buradaki mikroplar e, gördüğün gibi bizi hasta edebiliyor ve öldürebiliyor ki en vurucu ifade bu olacaktır.
Öldürebiliyor.
Evet, işte bu artık çocuğun gelecekte e, kaybetme kaygılarına, obsesyonlarına, takıntılarının oluşmasına, özgüvendeki eksikliğine birçok şeye sebep olacak.
Hı. Tabii.
Ama bunun yerine yani evet şu anda anneciğim, babacığım şu anda evet senin endişelenmen gereken bir durum yok. Sadece bazı noktalara dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ve yine bu ses tonuyla.
Hı hı.
Evet şu anda biz değil, yalnız olmadığımı göstermek adına. Yani bak dünyada da oluyor, bir felaket değil.
Hı hı.
Hayır biz de yalnız değiliz. Yani şu anda sadece bizde değil tüm dünyada da böyle bir durum var.
Hı hı.
Ve böyle alışılmamış durumlar şu anda sadece yabancı bir rahatsızlık süreci olduğu için, yani yabancı bir süreç olduğu için bunu birazcık daha tanınma sürecine kadar, onu tanıyana kadar biz bu, evet buna virüs deniliyor.
Hı hı.
Biz bu virüsü tanıyana kadar bunun için zaten doktorlarımız çalışıyor.
Hı hı.
Biz zaten güven altındayız.
Evet.
O yüzden zaten bak hani okullarımız da güven oluşturduğu için, güven almak adına herkese evde hani olmasını istedi.
Hı hı.
Biz de evde daha iyi zaman geçirmek adına birlikteyiz. Bu süreç geçecek. Hani bu süreçte sadece bazı önlemler almamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu önlemlerimiz de nelerdir? Ellerimizi hani bir yere dokunduğumuzda bu süreçte yüzümüze götürmeyeceğiz.
Hı hı.
Ellerimizi belirli aralıklarla sık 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 değil, belirli aralıklarla ellerimizi yıkayacağız.
Evet.
Bu aralıklar ne kadar olacak hani?
Hı hı.
Örneğin onların anlayacağı dilde işte hani e, diyelim ki yüzüne götürmeme oyunu oynayalım. Bak bu süreçte yüzümüze götürmeme oyunu oynayacağız ve yüzüne götüren örneğin işte kendisini ortaya koyacak, hani söyleyecek ve o örneğin hani diğerinin istediğini yapacak gibi oyunlaştırarak da çocukların bu süreci kaygılı, stresli hale getirmesi yerine aksine evet biz bir dönemden geçiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Anlatılabilir. Hı hı.
Bizden beklenilenler var. Biz bunlara uyduğumuz sürece bu süreçten zaten sağlıklı bir şekilde ayrılmış olacağız.
Evet.
Düşüncesi çocuğu gelecekte problemlere karşı, krize karşı daha sakin, daha çözüm odaklı, daha da sağlıklı şekilde düşünmesine ve süreçte de uyumlu bir şekilde ilerlemesine neden olacaktır.
Hı hı. Karşısına çıkacak her şeyde bundan sonraki.
Ki çıkacak da, evet yaşantı içerisindeyiz, çıkacak da.
Hı hı. Ki çıkacak da. Çıkacak. Evet.
O yüzden bu tür şeyler Gelişim süreci ve yaşantı içerisinde evet dezavantajları kadar avantajlarının da bulunduğu bir sonraki evrelerde eğer bu süreç iyi şekilde kullanılırsa daha sonraki süreçte karşılaşacak durumlara karşı da hazır olunabilecek bir duruma getirecek bir süreçtir.
Hı hı.
O yüzden biz yapamadıklarımızı, kontrol edemediklerimizi, değiştiremediklerimizi değil, şu anda bunu faydalı hale çocuklar açısından, eşler açısından, kendimiz açısından, aile kavramı açısından nasıl değerlendirirsek ya da gelişimimiz açısından.
Kesinlikle. Hı hı.
Bakın belki birçok kişi şu anda eğitim almak istiyordu ve bunun için belki de zaman yaratamıyordu.
Hı hı.
Çok güzel, şu anda üniversite onaylı birçok eğitimler var, açılıyor, online şekilde düzenleniyor.
Evet. Hı hı.
Evden yeterli zaman içerisinde bu eğitimlere de ulaşıp bunları alabilir. Yeni bir dil öğrenmek üzere buna adım atabilir.
Evet.
Kendisi gelişimiyle ilgili eğer istediği bir şey varsa bunu planlayabilir. Yani bunun için çok rahat zaman oluştu.
Hı hı. Kesinlikle. Ee, ben planları yapmaya da devam ettim sizi dinlerken. Bu arada evde yapacaklarımla ilgili bekleyen bir puzzle'ım vardı. Onu da bitireyim bari <laughs> diye de düşündüm açıkçası. Şimdi bunu neden söylüyorum? Ee, izleyenlerimize çok güzel örnekler verdiniz. Eminim onların da akıllarına işte siz anlatırken benimki gibi fikirler gelmiştir. Aa, bunu da yapabiliriz diye e, fikirler gelmiştir büyük bir ihtimalle.
Gibi gibi üretebilirler. Evet.
Ee, Az önce ikinci bölüme geçmeden önce kısa bir değerlendirme de ekonomiye dair almak isterim.
Aklımda evet, e, Elim Hanım'da konuşmak istiyorum.
Çünkü esnafın gerçekten, e, küçük esnafın, yani bu dediğim e, Mehmet amcanın yüzündeki endişeyi görebiliyorum ben.
Hı hı.
Hani ödemeler vardı ama sokakta kimseyi göremiyorum.
Evet.
Aslında görüyoruz. Öncekine göre az görüyoruz. Yani biz hala işimize gidiyoruz, geliyoruz. Yani bir rutinden bahsetmiştik ya.
Hı hı.
Yani herkes evinde değil. Ee, biz tedbirlerimizi alarak dışarı çıkıyoruz, işimize geliyoruz, görevimizi yapıp evimize gidiyoruz.
Evet.
Yani bu e, e, ekonomimiz çöktü şeyinden çıkalım.
Hı hı.
Bir de böyle bir kaygımız var. Biraz da ondan bahsedelim isterseniz.
Şimdi ekonomimiz çöktü derken önce bir somut kanıtlara bakmak gerekecek. Sonuç olarak kimsenin ekonomisinde şu anda ciddi şekilde değişen bir durum yok şu aşamada.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve bu süreçte bir süre sonra zaten görünüyor ki bu durum eğer ki devamlılığını bir süre daha sürdürürse buna göre de önlemler alınacaktır.
Hı hı. Alınacaktır.
Sonuçta bir şey zaten devam ettiğinde bu panik yerini artık alışkanlığa bırakacak. Yani buna, bununla da yaşamaya alışmak bir yerde ve buna göre de yeni önlemler üretilmeye başlanacak.
Alışacağız. Hı hı.
Ee, ve tabii bu durum kişide nasıl bir psikoloji yaratabilir? Ee, Bununla ilgili de çok fazla hani mesajlar alıyorum. Arkadaşlar arıyorlar, tanıdıklarını bir şekilde ya hocam bir şey soracağız, arayabilir miyim diyerekten.
Hı hı.
Evet tabii arayabilirsiniz ve baktığımızda karşılaştığımız durum hani işte yani ben e, panik oluyorum, sanki göğsüm daralıyor, nefes alamıyorum. Hani acaba hani bende de hani olmadığını biliyorum ama panik atak mı gibisinden. Hayır diyorum, bu tamamen panik duygusu.
Hı hı.
Çünkü burada ne var hani özellikle mali yönde bir evin geçimini sağlayan, sorumluluk alan bireylerde e, bu geçimi sağlayamama düşüncesi o sorumluluk algısıyla birlikte panik semptomlarını tetikleyecektir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Nefes alamama hissini, böyle boğazda düğümlenmeyi, eee, gibi göğüs kafesinde daralmayı, kalp çarpıntısı, hızlanmayı, bunları birazcık daha tetikleyebilir.
Hı
Bu demek değildir ki hani ben virüse bulaştım, bundan dolayı böyle bir şey, bana kötü şeyler oluyor.
Evet.
Zihin bu sefer onunla birleştirip daha da kaygıyı pekiştirecektir. Bu sadece, eee, normal bir süreç. Sonuçta şu anda sistemimizde hazır olmadığımız ani bir çevresel etmenle karşı karşıyayız.
Evet.
Bu da her birimizde, tıpkı bende de kimi zaman evet göğüs tarafı, e, kafesimde bir daralma hissediyorsam, geldiğimde sen bahsettin yani bedensel semptomlarını bunları yaşıyorsan ya da, e, arayan, e, kişimiz hani bu şekilde bir semptom yaşıyorsa bunlar anormal değil, tamamen bedensel olarak, psikolojik olarak bir şeye maruz kaldığımız için vücudumuzun gösterdiği semptomlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Normal. Hı hı.
Bu da oldukça normal bir tepkidir.
Normal.
Bunu herhangi bir rahatsızlıkla, herhangi bir problemle bir ilişkisi yoktur.
Yok. Hı hı.
Vücut bu tepkiyi verdiğinde düşüncemizde de hayır, her şey yolunda. Zamanı bırakacağız, her şey yolunda ilerliyor, sürece güveneceğiz ve sadece biz önlemlerimizi alacağız.
Hı hı.
Bunu tek, tekrarlı olarak tekrar etmemiz bizim için yeterli olacaktır zaten.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum. Yine, e, çok önemli bilgiler verdiniz ve dediğim gibi şimdi ben eğer, e, burada rahatlıyorsam izleyenlerimiz de aynı şekilde o rahatlamayı hissetmiştir.
Umarım.
Burnumun akıntısı bile gitti <laughs> diyebilirim açıkçası. Çünkü, e, çok fazla maruz kaldık. Hani söylemlerde çok fazla maruz kaldığımız için virüse maruz kalmasak bile söylem anlamında çok fazla zihnimiz maruz kaldığı için bir şekilde etkileniyor sizin de dediğiniz gibi.
Evet. Evet.
Örnekleriniz çok hoştu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Neler yapacaklarını artık biliyor izleyenlerimiz. Çocuklarına karşı, kendilerine karşı, büyüklerine karşı bir aile olma özelliğimiz var ki bizim kültürümüzün en temel taşlarından biridir bu. Bu, bunları, bu değerlerimizi tekrar bir araya getirip çok güzel bir şekilde pozitif yönde değerlendirebileceğimiz de bir fırsat aslında.
Evet.
Bunu vurgulamanız da çok çok iyiydi. Çok teşekkür ediyorum tekrar katıldığınız için.
Eee, ben çok teşekkür ediyorum, eee, Eylem. Son olarak dediğin gibi hani biz kültürel olarak zaten bir arada yaşamaya alışkın bir toplumuz.
Hı hı.
O yüzden belki de birçok dünya ülkesine göre çok daha şanslıyız.
Evet. Hı hı.
Eee, ve s-, tekrar bir araya geldiğimizde ki yaşam sürecimiz bizi hiç bu kadar zorlamayacaktır. Çünkü biz zaten bir, e, gelenek görek süre-, gelenek görenekler süreci içerisinde aile olmayı zaten daha çok iç-, içselleştiren bireyleriz ve bunun her birimize çok iyi geleceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu noktada sürece tamamen güvenmek, bu süreç tamamen emin olun geçecektir.
Kesinlikle.
Ve bu süreçte hekimlerimize destek olmak, bunun adına dışarıya adım atmadan, evde kalarak, evde kalmanın keyfini çıkararak ve artık, e, zaten ne kadar çok haberleri dinleseniz de izleseniz de aynı şeyleri tekrar ediyor olacaktır.
Hı hı.
Bu tamamen sizin kendi psikolojik durumunuzu yükseltmeniz, kaygılarınızı yükseltmeniz, endişelerinizi yükseltmeniz dışında hiçbir faydası olmayacaktır.
Hı hı.
Lütfen evinizde sevdiğiniz müziğinizi açın, kahvenizi için, sohbetinizi edin.
Evet.
Belirli aralıklarla güvenli kanallarda ne yapılacağına doğrultusunda haberlerinizi alın.
Hı hı.
E, rutin olarak gün içerisinde egzersizlerinizi yapın ve bu Sürecin takibinde artık neler yapılacaksa bu şekilde paralel bir şekilde ilerleyerek de tekrardan zaten kaldığımız yerden günümüze de devam etmiş olacağız. Sadece bir geçiş süreci var. Virüse karşı antivirüs süreci geliştirildiğinde zaten bu süreçte son bulacaktır. O yüzden bu süreçte lütfen birbirimize destek olalım.
Evet, biz biraz da şanslıyız tabii. Önümüzde artık havaların ısınması var. Ee, bu anlamda da önümüzdeki süreç hep Nisan sonu olarak açıklanıyor resmi yetkililer tarafından da. Ee, hava sıcaklığının yirmi beş yirmi altı dereceleri bulmasıyla beraber biz zaten hani bu süreci daha rahat bir yere doğru taşıyacağız.
Bu bile bir netlik.
Değil mi?
Yani bu bile bir belirsizliğin netleşmesi. En azından ne zamana kadar yoğun bir kaygı duyulacak, bunun bir netleşmesi de söz konusu.
Netleşmesi. Hı hı.
O yüzden en azından rahatlamak adına birçok nedenimiz de var.
Evet. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olunuz katılım gösterdiğiniz için.
Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.
Değerli izleyenler, bugün e, dediğimiz gibi şimdi tüm dünyanın gündemi koronavirüs, hep e, negatif yönleriyle aktarımlarda bulunuyoruz belki ama bugün daha pozitif bir hale getirdi. Konuğum uzman psikolojik danışman ve psikoterapist değerli Selma Akbulut bizlerle birlikteydi. Gerçekten çok e, pozitif yöne doğru götürebiliriz biz bu süreci. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan evde kalma süresini üç haftayla sınırlı tutuyoruz şu an dedi. İşte bunun sebebi de dediğim gibi hava sıcaklığının ülkemizde artış göstermesi ve virüsün hava sıcaklığına tahammülünün olmaması, bilimsel bir açıklama bu. Diğer taraftan eğer kaygılarınız varsa, boğazım ağrıyor, bir daralma hissediyorum, yutkunamıyorum, öksürüyorum, burnum akıyor gibi kaygılarınız varsa öncelikle ateşinizi ölçün. Ateşiniz eğer normalin üzerindeyse Alo yüz seksen dörde ulaşın, yetkililere bilgi verin. Onlar da size nasıl davranacağınızı, nasıl hareket etmeniz gerektiğini zaten aktaracaklardır. Diğer hastalıklarınızda yine az önce Selma Hanım'ın da söylediği gibi bunu vurgulamadan geçmeyelim. Şu an e, hastanelerde hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız, sadece hastanelerde değil acillerde çalışan tüm sağlık çalışanlarımız bizim hepimizden bir e, nebze daha ön planda, risk altında değerli izleyenler. Bu anlamda evde kalmamız çok çok önemli. Bir rahatsızlığınız varsa aile hekiminize danışın. Hatta numarasıyla arayıp öyle de ulaşabilirsiniz kendilerine. Ama ilk noktanız aile hekimi olsun diğer rahatsızlıklarınızda diye belirtelim. Panik yapmayın. Devamlı aynı soruyu soruyorsunuz. Denizli'de koronavirüs var mı? Gelen tüm konuklarıma da soruldu bu. Ee, bu konuyla ilgili şunu açıklıkla ifade edeyim değerli izleyenler. Denizli'de herhangi bir vaka olması değil benim söyleyeceğim herhangi bir şey. Denizli İl Sağlık Müdürümüz değerli uzman doktor Berna Öztürk'ün bile açıklayacağı bir konu değil. Bu sadece ve sadece Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından açıklanan bir veri. Bunu da belirteyim. Ve ondan duymadığımız sürece hiçbir habere de itibar etmeyelim. Kalın sağlıcakla <laughs> diyelim bir de. Bu zamanı gerçekten çok iyi değerlendirin. Ben fırsata çevireceğim. Buna eminim. Sizler de öyle yapın. Hoşça kalın.